Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Sinan Oğan'dan Flash İttifak açıklaması tüm Türkiye'de böyle duyurdu. Değerli izleyenler, Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan seçimlerden sonra Alman Der Spiegel dergisine söyleşi verdi. Der Spiegel muhabiri Maximilian Popp Twitter'dan yaptığı paylaşımda Oğan'ın kendilerine Kılıçdaroğlu'nu sadece H D P siyasi sisteminin dışında bırakılırsa desteklerim dediğini iddia etti. Oğan Popp'un paylaşımını alıntılayarak, "Hayırdır Der Spiegel, size verdim röportajda Türk basınına dediğimiz genel şartlardan farklı bir şey demedik. Bunu nereden uydurdunuz?" diye sordu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.